Selamünaleyküm arkadaşlar. Devlet arşivlerinden bu dersimizde Babali Rikası, yani bozuk Rika ile yazılmış bir metin okumaya çalışacağım. Hatta iki metin okumaya çalışacağım. Konusu ruhsatsız basılan Billur Köşk hikayesi. Onun meniyle yasaklanmasıyla ilgili arkadaşlar. İzinsiz basıldığı için yasaklanmış. Peki bakalım metinde ne yazıyor ki varak okuyacağız arkadaşlar. Bu ve bir tane daha uzun bir metin okumaya çalışacağız. Peki hemen burada besmelemiz var arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim yazıyor. Arşivde de besmelemizin kodu bu şekilde. Peki Bismillahirrahmanirrahim. Huzuru Sami Cenabı Nezaret Penahiye. Huzuru Sami Cenabı Nezaret Penahiye. Yani ilgili bakanlığın huzuruna, katına yazılmış bir vesika. Bir nüshası, yani bir kopyası arz ve takdim kılınan ve evvelce, daha önce de yani ve evvelce bila ruhsatı resmiye, biraz silinik çıkmış, yani gayri resmi olarak tab ve tab-ı defter edildiği, evet, tab-ı defter edildiği anlaşılan Billur Köşk hikayesi. Billur Köşk. Da Billur Köşk'ün hikayesi biraz hatalı olmuş böyle belge özetinde, devlet arşivlerinde var arkadaşlar. Ben oradan online okuyorum. Tabii size kayıtlı olarak YouTube kanalımızdan takip edebileceksiniz. Evet, Billur Köşk hikayesi nam Risale'nin, Peyami Safa'nın böyle bir hikayesi vardı. Acaba aynı eser mi bilmiyorum. Bu da 1902 yılı arkadaşlar, yanılmıyorsam tarihli bir metin. Nam Risale'nin men ve intişarı babında, evet, emru ferman Hazreti Men lehül emrindir. Fi 8 Temmuz sene 318, yani 1318 matbaalar müfettişi bende Hilmi imzasını görüyoruz. Tekrar bir alalım bu sayfayı. Huzuru Sami Cenab-ı Nezaret Penahiye bir nüshası arz ve takdim kılınan ve evvelce bila ruhsat resmiye tabı defter edildi anlaşılan Billur Köşk Hikayesi nam Risale'nin men ve intişarı babında emru ferman Hazreti Menlehül emrindir. Fi 8 Temmuz sene 318 matbaalar müfettişi bende Hilmi.
Peki bir sonraki sayfa hemen şu muydu? Bakalım. Evet. Burada evrak numaraları var tabii ki. Bunlar resmi belge olduğu için çeşitli dairelere gidiyor. Her bir daire gelen giden evrak vesaire anlamında evrak kayıt numaraları yazıyor. Ondan sonra mesela burada bizi ilgilendiren nedir? Fi 8 Temmuz sene 318 tarihini görüyoruz. Bakalım belgede ne yazıyor? Matbaalar Müfettişi Hilmi Efendi'nin iş bu müzekkeresinde ruhsatsız basıldığından dolayı bir nüshası ita ve men. Burada ita olunanı iptal etmiş, okumuyoruz haliyle. İta ve men intişarı, yani yasak, yayılmasının men'i lüzumu beyan olunan Billur Köşk Hikayesi ismindeki risale öteden beri memnu bulunmuş, yani yasaklı bulunmuş olan asardan, yani eserlerden olmala elde edilen nüshası mahvolunmak üzere, yani yok edilmek anlamında mahvolunmak üzere alıkonulmuş ve tesadüf olunacak nüshalarının, yani denk geldiğinde basılı varsa toplanılması için bu kere dahi müfettişlere tembih edilmiştir. İhtiyat olmak üzere keyfiyetin be tekrar, yani tekrarla tamimen, yani bir genelge olarak işar buyurulması babında emr ferman Hazreti Menlehül emrindir. Fi 17 Rebiül Ahire sene 320 ve fi 9 Temmuz sene 318. Burada bir mühür var, okunmuyor. Sanki zihni imzası var gibi. Hemen aşağıda mektubi kalemine fi 10 Temmuz sene 318. Burada M artık muhtemelen oradaki M ile başlayan bir isim ona gönderilmiş. Süleyman Bey ifadesi var. Hemen başka bir dairede muhtemelen oraya gitmiş, o da yazmış. Ne zaman? Fi 9 iki defa yazmış. 9-10 Temmuz sene minhu şeklinde arkadaşlar. Peki belgemiz böyleydi. Bakalım diğer sayfalarda herhangi bir okunacak bir şey var mı? Yok. Şurada bir şey varmış. Peki arkadaşlar, burayı da okumaya çalışalım. Büyüteyim. Şurada Marifi Umumiye Nezareti Mektubi Kalemi müsevvedatına mahsus varakadır. Umum Maarif Müdüriyetlerine, bütün Milli Eğitim Müdürlüklerine düşünebilir.
Anlamlandırılabilir bu şekilde. Bakalım ne yazıyor? Matbaada 13 Temmuz sene 318 matbaada geldi demiş. Matbaada 13 Temmuz'muş, geldi. 20 Temmuz'da da gelmiş. Peki ne diyor? Bila ruhsat-ı resmiye tabi neşredilmiş olan Billur Köşk Hikayesi nam Risale'nin teyidi memnuiyeti ve elde edilecek nüshalarının zapt ve imhası lazım gelerek keyfiyet tamimen maarif idarelerine izbar kılınmağın irade-i şerifelerimizde yazmış ama irade-i şerifelerince de yazmış. Şu yukarıda değiştirmiş, irade-i behiyelerince de diye tasih etmiş. İcra-i icabı siyakında, siyakında yerine babında diye tasih etmiş artık. Bu şekilde de olabilir mi demiş. Evet, siyakında ya da babında şukka-i muhibbi terkim olundu. Şukka-i muhibbi terkim olundu ifadesini görüyoruz arkadaşlar. Peki belgemiz bu kadardı. Ruhsatsız olarak tab edilen Billur Köşk Hikayesi adlı eserin yasaklanılması, varsa basılmış eserlerin onun toplatılıp artık imha edilmesiyle ilgili bir arşiv vesikasını sizlerle beraber okumaya çalıştım. Bu ve emsali derslerimizin gelmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, derslerimizi beğenip paylaşmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. Başka derslerimize tekrar görüşünceye kadar Allah'a emanet olun.